Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerden gelen replaycıkları, replayları izlemeye devam ediyoruz. Bakalım kimler nasıl bir kazanç elde etmiş hep birlikte göreceğiz dostlarım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk oyunumuz Gate of Kahpe Dede ile 1 liralık bet. Bakalım 1 liralık bete max atacak mı? Genellikle dede 1 liraya max atmayı sever. 1 liraya, 3 liraya, 5 liraya. Evet, 350'yi gördüysek bu benim max'ın işareti bence. Bakalım max'a doğru gidecek mi? 5.95. Ha, bunu çarpsa ne olacak? Max vereceği bir 1300, 1500 lira. Bakalım. Taçları verdi 10 lira. Buraya da bir X. At bir X at. Hanimiş benim X'im? X atmadı. Lanet oyun. 250 X var. Bu max'a doğru gider mi? Şöyle bir bakıyorum da. Az kaldı. Bunun max herhalde bir betim 5000 liraydı. 5000 olması lazımdı. 3.75'e 262. Abi atsana dede şu 1000x'i, niye uğraştırıyorsun milleti? Vermişken tam ver be dede. Zalım dede. 1.95'e 514. Bakalım devamı ne olacak? Abi Max'a doğru gidecek. Az daha zorlasa Max win. Bu arada dostlarım videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala da abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zillerini açın. Her akşam canlı yayınlarımız mevcut. 1103 lira geri verdi. 266. Abi Max. Beklentim şu an benim buradan Max. Vermedi. Olsun. 4158 lira. Tebrik ediyorum. Power of Merlin. Büyücü dedeye geldik. Bakalım Büyücü dede 2 bete ne verecek? Bakalım burada bahis mi yapıyor? Direkt alıyor. Direkt alıyor ve 10 spin'le başlıyoruz oyuna. Bakalım 10 spin'de ne olacak? Neler olacak? Wilk'leri verdi. Megabyte oyunları da verdi mi? Güzel veriyor. Vermeyince de not diyor. Peygamber demiyor yani. Öyle bir de gıcık illet bir oyun kendisi. Değişik, enteresan bir oyun.
Hele bu büyücü amca, Gargamel amca. Bunun ismi Gargamel Temel. Ben bunun ismini böyle koydum. Abi alt spin çarpanları yükselttikçe 30 lira 60 kuruş. Gıdım gıdım veriyor. Çarpanlar bir yükselseymiş güzel olurmuş da şu an çarpanlar hala yükselmedi. Buraya ne attı? Belli ki son spinlere doğru vereceğini verecek. Megabyte sayısı bir yükselseymiş güzel olurmuş. Bakalım devamı ne olacak burada. Yavaş yavaş veriyor. Az parayı burada verecek. Max Megabyte dedi 111.764 ve abi 13 çarp ver artık. Burada bir yerde mi veriyorsun? Nerede veriyorsun? Ver artık. Abi 1031 lira tutup da verme de. 2331 2103 lira. Son bir son spin'e doğru gidiyoruz. 17 çarpan var. 18 oldu. 76 lira. Burada pek bir şey vermedi. Beklentiler açıkçası karşılamadı. Toplamda 2443 lira. Daha fazla bekliyordum ama olmadı. Diğer replayimiz Sweet Bonanza Bonanza gillerden 3 liralık bet. Bakalım 3 liralık bete ne olmuş? Neler olmuş? Aman tanrım. 45. Bu da büyük ihtimal son spin'e doğru böyle bir güzel tumble yapar. 50 ya da 100x atar. Bak şu an güzel. Devam. 100x 26 lira. 112 pardon. 2940 lira. İyi uğraştırmadan en azından başta verdi. O da güzel. 3 liraya kaç attı? 15. Bakalım burada neler olacak. 2.25'e 45.
3086 lira. Tüh, daha fazla bekliyordum. Sonraki replayımızı atlıyoruz. Yine Sweet Bonanza gillerde. Bu sefer 70 liralık bet. Bakalım 70 bete neler olmuş. Kıyamet mi kopmuş? 45 liraya kaç attı? 26x. Abi buraya bir 100x gelir mi? Peşine kalpler çok iyi abi. 100x, 100x, 100. 15 ne lan? 15 ne? Allah'ın belası. Abi 1309 lira, 1449. Hala 100x'i bırakmadı. 100x. Abi şu 100x'i bırak, bırak. Aa, 100x olmasa bile 50'den fazla var burada herhalde. Kaç? 30, 50, 70x'te 125 bin lira. Çok iyi abi. Hiç yoktan iyi, güzel. 100x bırakmasa bile 70 bıraktı. Bir 30 daha bıraksaymış güzel olurmuş. Onu da işte zalım şeker oyunu yapmadı. Dabbe şeker. Bunları da geçelim bakalım. Son 2, son 1, 35, 63, 11 ile çarptı. Toplamda kazanç 127.914 lira 74 pardon. Tebrik ediyoruz. Bir sonraki replayımız Dedegiller'den, yine dedenin normali. Bakalım bunda neler olmuş. Dedenin normalinde neler var. Dedenin normaline bakalım neler var. Geliyor, geliyor, geliyor. Dede şu an sıkıntılı gidiyor. Sarılarla kupaları attı. Bakalım peşine ne olacak. Yüzükler. Buraya bir X. Versen ne olacak? 7X. X'ler çok az. Daha fazla olabilirdi. Aslında beklentiler daha yüksekti. Ama işte tutmadı. Tutsaymış iyiydi. Devam bakalım.
Abi sona doğru güzel verdi. 82x. Son spin 12.654 lira. Ve diğer replay'imize atlıyoruz. Madame Destiny Mega Vice oyunuyla. Bakalım burada ne verecek? Bu farmda mı? Yok, direkt katılalım. 3 liralık bet. Kaç spin, kaç çarpan gelecek bakalım. Hop, 25 çarpan 8 spin. Bakalım bunda neler olacak. 25 çarpan 8 spin. 6 165. Ha, bu da uğraştıracak belli. 97 lira 50 kuruş mu? Ne abi ya bu? Bağlasana güzel semboller. Seni büyücü kara pisik kara suratlı kedi. Seni zalim kedi. 11.220 çok iyi. 3 bete göre şu an gayet güzel verdi. Bak düş. O 11.145 lira tekte verdi. Güzel. 3 liralık bete güzel verdi. Bakalım son spinde ne verecek dostlarım. Bugünkü replaylarımız da buraya kadardı dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki replaylarda görüşmek üzere canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Güzel olacak. Bakalım.
Bir kere 1000 1000 3000 TL'lik satın alma hakkımız var. 3 kez. Dönerse burada döner. 1000 liralık aldık. Hadi bakalım. Kasamız 2964 lira kaldı. Oyuna hiçbir şekilde müdahale etmeyeceğim. Artık şansa ne verirse. Abi şurada bir yerde bir 1000x atsa güzel olacak da. Bekliyoruz. 20 attı. Aa yapma be. Oğlum 100x'i boş geçti. Bu ne abi ya? 84 lira. 1000 liralık satın aldık, 84 verdi. Hadi şunu biraz 3000 liraya kadar farm atalım. Son 3 kez satın alma hakkımız var. Bir 1000 daha gidelim. Bir 1000 daha gidelim. Hadi bakalım bir 1000 daha aldık. Hadi oğlum. Abi bu ne ya? Çok kötü. Dönemedik lan, battık. Battık dostlarım. Vallahi battık. Bir 1000x gelmesine bakıyor. Ama para bitmeden oyun bitmez dostlarım. 1000x de gelebilir. Güzel şeyler de olabilir. Bekleyeceğiz. 1000x'in gelmesini bekleyeceğiz. 1000x her an gelebilir. Kapımızı çalabilir. O 1000x'i bekliyorum abi buraya. O 1000x gelecek. Düşür karpuz güzel. Hop peşine kesti, vermedi. 75. 618 lira. Bir daha 1000 alalım. 1000 1000 gidiyoruz abi. 1000 1000 devam ki. Hop. La oğlum ya. Yaptığına bak ya. Allah belanı versin ya. Lan 100x ama 50 kuruşa da çarpmazsın be onu. Allah'ın belası. Lanet zındık oyun. Abar böyle 400 liraya yakın bir şey öde de bari. Lan yürü. 50 kuruşa 50x. Şaka gibi 25 lira. Ya Allah belanı versin seni oyun kere. Bir daha 1000 lira. Abi bari bunu 1000 liraya tamamla. Bak bunu 1000 liraya tamamla. Ya da bir 1000x atmanı istiyorum. Bir 1000x at artık. 1000x, 1000x. Ha buraya bir 1000x. O 1000x gelecek ha buraya. Başka başka çaresi yok.
1000x buraya gelecek. 115. Yapma be. 20 çok az be. Yürü. Az daha yürü. At 1000x. Sal artık şu 1000x'i sal. 1000x'i de salmadı be. Ya 1000x'i boş geçti. Lanet olsun. 1000x'i boş geçti. Allah belanı versin seni. Sen Allah belanı versin. 145x verdin de ne işe yaradı bu? 2.90'a. Şu 1000x'i salmadın ya, Allah belanı versin senin ya. Abi şu 1000x'i niye vermedin? Bak şu an beni çıldırttı oyun ya. Vallahi boş geçti ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya var ya, böyle bir lanet oyun olabilir mi ya? Bir daha 1000 liralık devam ediyoruz. Düş. Abi dur da bir daha 1000 liralık satın alalım. Abi bu sefer de o 1000x gelmesi lazım. 1000x gelmesi lazım abi. 343. 1 liraya 50 attı. Yine herhalde bekle bir dakika. Bu elde 1000x yani 1000 TL'lik satın alma şansımız var gibi gözüküyor. Şu para yine 1000 liraya dayanırsa şayet. Hadi oğlum. Abi şu 1000x'i bir salsa. Sal abi. Sal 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 sal. 1000x. Abi X sal ya. Ya bu ne abi ya? Bunu da boş geçti. 903 TL lanet olsun. Abi 100 liradan farm atacağım. Ya da 50 liradan farm atacağım. Dostlarım battık. Şansımız yaver gitmedi. 60 liradan şöyle hızlı farma devam. Belki oyuna girer. Çevirelim abi. Ya da bunu durdur. Turbo yapalım. Turbodan çevir. Şansımız rast gitmedi. Belki kasaya 1000 liraya çıkarız da 1000 TL krediyi. Aa, şu an hep boş geçiyor.
Hadi oğlum. Hadi yap şu kasayı 1000 lira yap. Güzel bir tumble. Güzel bir şey. Evet, herhalde bu Sweet Bonanza bugünkü modunda değil. Vermiyor, ödeme yapmıyor. 191 devam. Hadi oğlum. Hadi. Allah belanı versin. Evet, an itibariyle battık dostlarım. An itibariyle battık. Kasayı çeviremedik. 335 oldu. Dur abi dur. Her an her şey değişebilir. Her an tüm işler değişebilir. Belli olmaz. Şu an gidiyor. Yürüyor. Yürü oğlum. Yürü. 1000 lira yürü. Yürü. Oyuna girdik. Evet. Son dakika oyuna girdik. Güzel oldu. 60 liradan. Abi buradan döndürme şansı olabilir mi? Abi boş geçme. Gözünü sevdiğim. Yok sen niye boş geçiyorsun? Bak. Bak Allah belanı verecek. Uzatma attı. 15 liraya 12 attı. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir zındık bir oyun olamaz ya. Oğlum hadi. Bak oyun yürümedi. İyi, en azından 2000 lira çıkarsa kârdır abi. Süper spin satın aldı iki kez. Ha buraya bir X at abi, X. Yukarıdan bırak, bırakmadı. Bıraksaymış güzel olurmuş. La oğlum ne yaptın ya? Neyse en azından son dakikaya bir süper spin alma şansımız oldu. Durduralım şunu. 1000 liralık yine bir süper spin alalım. Belki döneriz abi. Belli olmaz. 1000 liralık aldık. Abi Habinix'i at da dönder bizi daha ya. Ne uğraştırdın? Allah'ım ya Rabbim. Bak ya bak ya. At 1000x. At 1000x'i 50 kuruşa attığı şeye bak, 45 ya. Ha bununla da dönmeyecek. Ha şuraya 1000x, evet 1000x 1000x. Beklentim 1000x. 1000x'e atar mısın? At 1000x'e. 20 lira 40 kuruşa 50. Oo, hiç yoktan iyi. Bir daha 1000 liralık devam. Bir daha 1000 liralık devam abi.
1000x'i boş geçti. Allah'ın belası. Sabahtan beri bekledim. 1000x'i yine boş geçti. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun, ben bir şey demiyorum abi. O 1000x'i boş geçti. Allah belasını versin. Vallahi billahi bak sinir etti beni. Ha şuraya atsaydı güzeldi ya. Hadi oğlum. 2.60'a 50. İyi, bir daha 1000 TL'lik alma şansımız var. Bir daha deneyeceğiz. Şu an hala batmış durumda değiliz. Bir daha abi. Deneye deneye gidiyoruz. Bakalım bu sefer ne olacak. 2 liraya 50. Hadi oğlum. 1000x. Yakışır 1000x. Abi morları verebilirdin. Vermedi. Morları verebilirdi, vermedi. Allah belanı versin abi. Şu 1000x nerede ya? La oğlum hadi ya. Bari yine 1000 liraya tamamla. Tamamla. Aa, boş geçti. Boş geçti. Beti yükselt abi. Yine farma devamı. Yine belki oyuna gireriz. 90 liradan abi farma devam. Girdi girdi girmedi. Yapacak bir şey yok. Ops. Evet dostlarım. Bugünkü oyun denememiz buraya kadardı. Bir sonraki denemelerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın dostlarım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.